Ama işte başımıza bir şey geldi mi kardeşliklerin hepsi bir tahta yani. Bu Allah yolunda kardeşlikler de kötü günlerde ne oluyor? Belli oluyor. Mahşerde anam baban kaçarken ahiret kardeşin ne yapacak? Sevabını bağışlayacak diye anlatıyor Efendi Hazretleri. Senelerdir anlatıyoruz size o sohbetleri. Peki daha dünyada kaçan kardeş mahşerde sevap verir mi ya? Dolayısıyla Allah için kardeşlik, Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Ben yuhibbel mer la yuhibbu illa lillah. Bir adamı severken sırf Allah rızası için sevebilmek, bunlar çok büyük iş. Bunlar imanın tadını tattıran şeyler, yüksek seviyede şeyler. Allah bize de bir nebze tattırsın. Biz bunda iddiacı değiliz, olamayız. Ağzımızın kaşığı değil, bizi aşıyor ama yani iddiacı olmak iyi bir şey değildir. Çünkü iddia ispat ister, ondan sonra ispat edemeyince çuvallarız. Allah için sevmek, Allah için kardeşlik yapmak, ilim yolunda, Kur'an yolunda, zikir yolunda, hac yolunda, umre yolunda. Evet, bunlar hep güzel kardeşlikler. Bunlar değerli şeyler. Ahirette birbirine şefaat edecekler. Allah Teala ekfirû minel ihvâni fi'd-din Habibi buyurdu. Dinde kardeşlerinizi çoğaltın. Şimdi senin vesilenle namaza başlayanların sayısı artarsa, senin sebebinle içkiden, kumardan, zinadan kurtulanlar çoğalırsa, senin delaletinle bu meclisleri bulanlar sayıca artarsa tabii onların sana da nesi olur? Duası olur, şefaati olur, ahirette de yardımı olur. Tabii çünkü senin sebebinle adam cennete girmiş, seni de cehenneme yollamaya pek efendim rızası olmaz. Allah Teala'nın da rızası olmaz. Allah Teala bakar, bu adam bu kadar insanı kardeş etmiş, benim yoluma getirmiş. Bunun kendi yanlışları var ama ben yine bunu ne yapayım onlara? Bağışlayayım. Onun için dinde kardeşlerinizi çoğaltın. Devamlı sayınızı çoğaltın. Sizin sebebinizle Allah'ın yolunu bulanlar çoğalsın. Fe inne rabbekum hayyun kerim. Çünkü sizin Rabbiniz hayyun değil. Orası hayyun gibi okunuyor. Millet yanlış okuyor orayı. Hayyun Allah hayat sahibidir. O belli. Burası o değil. Bu hayyun çok haya sahibidir. Allah utanır diyor. Allah Allah. Allah utanır mı? Bizim gibi yüzü kızarmaz haşa. Allah'ın bizim gibi yüzü yok ki kızarsın. Ama Allah çok hayalıdır, keremlidir, cömerttir, iyidir. Ne yapar Allah? يَسْتَحِيًا يُعَذِّبَ عَبْدَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بَيْنَ اِخْوَانِ. Kuluna kıyamet gününde kardeşleri arasında azap etmekten utanır, onu da cennete yollar. Yani ne demek? Şimdi siz beni nasıl biliyorsunuz? İyi biliyorsunuz. Allah beni nasıl biliyor? Ben de bilmiyorum.
Ha şimdi yarın ahirette çıkarsak iyiliğimiz kötülüğümüz tartılır. Dengeyi sağlayamaz. Günahımız fazla gelir veyahut da cehenneme hak edecek bir günahımız olur. Allah Teala da bizi cehenneme yollamak kararı alacakken sizin gibi kardeşlerin arasında Mevla buyurur ki bu kadar adam bunu camide görmüş, cemaatta görmüş, sohbette görmüş, Mekke'de görmüş, tekkede görmüş. Bunun hesabı, gizli hesapları bende var ama bu insanları üzmeyeyim. Bu kadar din kardeşi, İslam kardeşini buna karşı vay anasını herif sahtekar çıktı, bozuk çıktı, biz bunu iyi biliyorduk derler diye Allah utanır da diyor, onu da cennete yollar diyor. Ha, tabii bu tescilli sahtekarlar hakkında geçerli değil. Ama tescilli sahtekar adam şimdi adama hoca dediler diye adam hoca mıdır? Bir adama demişler ki bu falan hocadır. Şimdi adamın hiçbir ameli İslam'ın lehine değil. Buna hoca demekle bu. Hacı adama demişler hacıdır. Her yol var. Yani onu iyi bilen yok ki. Bakma sen musallada birkaç kişi iyi biliriz mecburen diyor. Yoksa hakikaten adamı kötü biliyorlar yani. Durumu ondan bahsetmiyoruz yani. Biz hakikaten iyi bilinen de ufak tefek kusuru küsuru ahirette Allah'la açık hesabı olanlardan bahsediyoruz. Yoksa adamın birkaç kişinin bir adamı iyi bilmesi o da burada muteber değildir. Ehli sünnet vel cemaatın efendim iyi bilmesi Allah indinde muteberdir. Çünkü bu adamı nasıl bilirsin? İyi bilirim. Peki seni nasıl bilirler? Ya senin nasıl bilindiğin <laughs> muteberdir. Sen zaten Allah indinde kötüysen senin iyi bildiğin de kötüdür. Dolayısıyla Allah Teala'nın Müslüman kulları katında iyi bilinelim inşallah. İyi görünelim, iyi tanınalım, İslam'la, Kur'an'la tanınalım. Yanlışlıklarla tanışmayalım, tanınmayalım. Dine insan çağıralım. Kendimize insan çağırmayalım. İslam'ı sevdirin. Kendimizi beğendirmeye konuşmayalım. Eğer din için konuşuyorsak bunun meyvesini yeriz, semeresini görürüz. Bizim gayretimizle, davetimizle insanlar Allah'a, peygambere ısınıyorsa, bizim sohbetimizle istikamete geliyor, ehli sünnete kavuşuyor, hidayet buluyorsa, dünyadan soğuyorsa, ahirete rağbet ediyorsa onun tesirini görürüz inşallah. Nefsimizde de görürüz, mezarda da görürüz, mahşerde de görürüz inşallah. Allah için kardeşliğin değeri çok büyüktür. Hele bu ahir zamanda değeri kat kat artmıştır. Çünkü Allah için birbirini sevenler eskiden yüz binlerce bulurken şimdi parmakla gösterilecek kadar Allah için kardeş olanların sayısı azalmıştır. Hatta bu bizim yaşadığımız dönemde de giderek azalmaktadır. Ben mesela 30 sene evvel Yani İsmail Ağa'da yetiştiğim 5 yaşımdan beri o dönemlerde bir Hurşit Efendi vardı mesela. Bir Hurşit Efendi'nin o Allah için sevmesi. İnsanları nasıl seviyor Allah için? Bunları biz böyle adamlar gördük yani. Ha, adam hakikaten yediriyor, içiriyor, uyumuyor, ediyor, gayret ediyor, senin hidayetin için dua ediyor, gece kalkıyor ağlayarak senin için dua ediyor. Kim kimin için gece kalkıyor ağlayarak dua ediyor? Adam kendisi için bile dua etmiyor. Ha böyle adamlar. Ha bak şimdi 30 sene evveli konuşuyoruz. E şimdi bak ne oldu? Şimdi o kalitede ihvanların bile, Allah yolunda kardeşlerin bile göremiyoruz. Menfaatler çok öne geçti. Efendim insanların geçim kaygısı çok, insanları telaşa boğdu. İnsanlar Allah için ikram etmiyorlar, artık hediye etmiyorlar, Allah için sevmiyorlar, sarılmıyor. Sarılırken bir Denizli İbrahim Efendi vardır, Efendi babadan kalmış. Mübarek adam, Allah selamet versin. Nasıl sarılır o biliyor musun? Ciğerini çıkarır böyle. Bir vurdu mu bir de buradan. Adam diyorsun ki ben dayak mı atıyor bana? Adam seviyor seni be Allah için kardeşim. Ama sen alışmamışsın. Sen niye alışmışsın? Böyle ucundan. Ama adam Allah için sevdiğimi böyle bir sarılıyor, ciğerini sıkıyor. Müslüman böyle sevecek, böyle sarılacak, böyle musafaha edecek. Elini tuttuğu zaman ucundan değil, böyle iki eliyle böyle. Bu muhabbet damarlardan sevgi kaynayacak ya. Sevgi buradan geçer. Kalpten kalbe yol gider. Ya. Elden ele muhabbet geçer, sevgi geçer. Ama senin musafahan bile gevşek. Saflardaki bile, duruşun bile ne? Gevşek. Yanında adam istemiyorsun, esneme payı istiyorsun, sağında solunda boşluk olsun diye sen. Sen Müslümanı ne kadar seviyorsun sen? Birbirine nasıl bakıyorsun sen? Cemaat birbirine nasıl bakıyorsun sen? Allah için seveceksin. Nerede? Allah. Ahmet Esi, Hurşit Efendi gibi adamlar. Adam diyordu ki ya ben diyordu, beni de çok evlatlık etmişti o. İlk saçımı usturaya vurdu benim. 7 yaşımdan beri zaten saç bitmiyor ondan sonra. <laughs> Dedi yahu diyor. Ben cehenneme girsem diyor, Allah Allah. Yine sizin için orada dua edeceğim. Ben sizi Allah için seviyorum diyor. Cehenneme girsem diyor size yalvaracağım. Cennete girerken tek girmek yok. Söz mü söz? İlle diyor girmek yok. Bekleyeceğiz. Birbirini bulmadan girmeyeceğiz diyor adam ya. Ha, adamlar böyle adamlardı. Ha, vefat etti. Bana da vasiyet etti ama 140 okka adam ben nasıl indireceğim mezara? 4 hocaya da vasiyet etmiş, hepimiz bir ucundan tuttuk. Efendi Hazretlerimizin çok sevdiği adam. İndirdik mezara. Geldim yattım İsmail Ağa'da yatıyorum o zaman. Hatmi Şerif odasında yatardım. Rüyamda görüyorum. Mezarın üstüne oturmuş. Böyle duruyor. Dedim geldim Hurşit Efendi nasılsın? Sahabe-i kiramın imrendiği haldeyim dedi.
Geldim Efendi Hazretlerine anlattım. Tasdik etti. Kürsüden anlattı bunu. Ahmet gördü dedi. Hurşit Efendi nereye gittiğini. Ha bunun bu rüya doğru mudur? Doğrudur. Neden? Hadis var hakkında. Ne diyor? Direkt sahabeyi bırak. Nebiler reşkeder anla keramet diyor İsmet Baba. Peygamberler bile kıskanır diyor Allah için kardeş olanları. Peygamberler. Hadis sahihtir. Ahmed İbni Hanbel ravilerindendir. Rabıta kitabında da var. İnnellâ ünasen. Allah'ın öyle dostları kulları var. İnnehum alâ menâbira min nur. Onlar nurdan minberler üzerine kurulacaklar. Ve inne vücuhum lenur. Yüzleri nur parlayacak. Mahşerde yagbidumun nebiyyûn ve şühedâ. Mâ hum bi enbiyâ ve lâ şühedâ. Peygamber de değiller, şehit de değiller. Ama peygamberler de kıskanacak, şehitler de imrenecek diyor. Hatta peygamberler diyecekler, belki bizim tanımadığımız başka peygamberler mi bunlar? Halbuki ne peygamber ne şehit. Limekâneti minallah azze ve cel, Allah indindeki şereflerinden dolayı. Kimdir onlar ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? Bize de uygun. Peygamber değiliz, şehit değiliz, oluruz inşallah. Ama veli değiliz. İddialı bir evliyalığımız yok, bir şeyimiz yok. Ama bize de nasip olabilir mi? Olabilir. Kadroda boşluk var mı? Var. Sıfatını uydur. Bu müjdeyi kazan. El mutehabbune bi ravhillah azze ve celle. Min gayri envalin yeteatavneha ve la erhamin yetevasalune biha. Onlar diyor, alışveriş gibi bir menfaat ilişkisi olmaksızın, akraba ilişkisi gibi, teyzemin oğlu, amcamın kızı gibi görüşme, ziyaretleşme olmaksızın, sırf Kur'an yolunda Allah için birbirini sevenler. Yolda görüp adamı alıyorduk. Şimdi kimse kimseyi yolda alamıyor ya. Arabayı alamıyorsun. Beni mi soyacak, beni mi soğana çevirecek, bıçağımı boğazıma dayayacak. Allah Allah. Ne oldu bu millete? Bu ümmete yazıklar oldu bu ümmete. Allah yeniden o kardeşliği temin etsin, tesis etsin. Allah kalplerde sevgi yaratsın. Tabi maya bozuldu, hamur bozuldu, yapışkan kalitesi bozuldu, çözüldü. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihât. Doğru dürüst inanacaklar, ehli sünnete göre iman edecekler, salih amellerde bulunacaklar. İman var ama salih amelde azalma var. Seyec'allûmur rahmânu vudda. İşte Allah onların kalplerinde birbirine karşı sevgi yaratacak diyor. Sevgi yaratan kim? Allah. Kalpler kimin elinde? Allah Teala. Dünyayı sana verseler bir adamı sev diye, Allah sevdirmedikçe sevemez. Dünyayı verseler şu adama kız diye, Allah kızdırmadıkça o adama kızmaz.
Birbirine düşman olan, silah çeken Evs'le Hazreç kabilesi sahabe-i kiramın aralarında 120 senelik kan davası vardı Medine'deki ensar gruplarında. Ne oldu İslam'la? Kardeş oldular. Mevla öyle buyuruyor. İz kuntum a'dâ, siz birbirinize düşman idiniz. Feellefe beyne kulûbikum. Kalplerinizin arasını kim birleştirdi? Allah. Fesbahtum bi ni'metihi ihvana. İslam nimetiyle, Kur'an nimetiyle ne oldunuz? Kardeş oldunuz. İşte bu. Levenfekte mâ fil ardı cemî'a. Yeryüzünde olanların tümünü adama tapulasaydın, mâ ellefte beyne kulûbihim, onu ona kaynaştıramazdın, bunu bununla bir araya getiremezdin, aynı safta onları buluşturamazdın. Velâkinne Allah ellefe beynehum. Allah parasız pulsuz bir kuruş da teklif etmeden aralarını ne yaptı? Kaynaştırdı. Birbirine düşman olan insanlar birbirinin en yakın dostu oldu. Ana baba bir kardeşi İslam'ı seçmediyse onun dostluğunu, ilişkisini kesti. Yedi kat düşmanı baba katili olsa İslam'dan sonra ne oldu? Onu unuttu, dost edindi. İşte Allah için kardeşlik başka bir iştir. Allah bize bunu tattırsın inşallah. Ahiret kardeşlerimizi artırsın inşallah. Kur'an meclislerinde birbirine kaynaştırsın inşallah. İşte bu meclisler Kur'an meclisleridir. Bizim şurada buluşmamızın sebebi nedir? He? Ben sizin akrabanız mıyım? Değil. Ben size para mı dağıtıyorum? Yok. Niye geldiniz? Kur'an yolunda geldiniz, Allah için geldiniz. Sizin niyetiniz halistir. Allah beni de size bağışlasın. Hocalar namazı kıldırır diyor. Doğru yaparsa kendi de kazandı, siz de kazandınız. Kendinde bir yanlışlık varsa siz yine kazandınız. Sizde hiç risk yok. İşiniz sağlam. Hocalar yandı o zaman diyor. Yusallûne lekum fe inesâbû felekum ve lehu ve nehtâ felekum aleyhim. Allah bize de doğru yaptırsın. Size de doğru niyetler takındırsın inşallah. Birbirimize şefaatçi olalım. Birbirimizden şikayetçi olmayalım. İşte Allah yolunda kardeşler çok değerli bu zamanda, çok az bu zamanda. İki kişi Allah için birbirini arayanlar, soranlar nerede bu zamanda? Abdullah İbni